Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler.
Ekmek Türkiye'de birçok sofranın vazgeçilmezi arasında yer alırken evde ekmek nasıl yapılır? Makinasız şekilde evde kolay ve lezzetli ekmek nasıl yapılır sorularına birçok kişi cevap arıyor. Hem taze hem de güvenilir ekmek yemek isteyen vatandaşlar için ekmek tarifi ve malzemeleri. Tüm kuru malzemeyi karıştırma kabına alın. Suya mayayı ekleyip maya eriyinceye kadar karıştırın. Suyu yavaş yavaş una eklemeye başlayın, iyice karıştırın ve 10 dakika bekleyin. Dinlenen hamuru 10 dakika daha yoğurun. Hamur pürüzsüz bir hal alınca kabın üzerini hava almayacak şekilde kapatın. 3 saat kadar mayalanmaya bırakın. Tezgahı unlayın. Hamuru koyun ve üzerini de unlayın. İki parçaya bölün. Yarım saat daha dinlendirin. Dinlenen hamurlara şekil verin. Fırın tepsisine yağlı kağıt serin. Hamuru aktarın. Önceden ısıtılmış 225 derecede ekmekleri pişirin. Püf noktası: Ekmeği pişirirken fırın tepsisine ısıya dayanıklı bir kabın içerisine su koyup fırını kapatırsanız ekmeğiniz daha leziz pişer.
Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Şimdiden herkese teşekkürler.